Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Güral Porselen'le ilham veren sunumlara hoş geldiniz. Bugün sizlere başlangıç tabaklarınıza ilham olabilecek çok özel bir tarif paylaşacağım. Fındık sosunda burrata peyniri. İtalya'nın güneyinden tüm dünyaya yayılan burrata peyniri günlük taze olarak manda sütünden üretiliyor. Suyun içinde saklanması ve aynı gün taze servis edilmesi gerekiyor. Burrata peyniri bugün bütün dünyada restoranlarda salata veya başlangıç olarak servis edilen hem sunumu hem yemesi zevkli bir peynir. Bugünkü sunumumuz için Güral Porselen koleksiyonundan Side'yi tercih ettim. Akdeniz'in en güzel beldelerinden olan Side'ye atfedilen bu özel koleksiyon toprak tonlarının ve eşsiz krem renginin muhteşem harmanını yansıtıyor. Güral Porselen'in özel sırt tekniğiyle dayanıklı ve hoyrat kullanıma uygun sağlamlıkta. Seçtiğim bu tabak ayrıca makarna ve soslu yemek servisi için de uygun bir seçenek. İlk önce sosumu yapacağım. Blender'ın içerisine ilk önce fesleğen yapraklarını ekliyorum. Biraz da dereotu. Şimdi sızma zeytinyağımı ekliyorum. Az miktarda tuz. Blender'ımızı kapatalım. Tamamen yeşil rengini aldıktan sonra şimdi blender'ın içerisinden tavamızın içerisine boşaltacağız. Ve tavanın içerisinde bir süre ocakta 60 derecede yavaş yavaş pişireceğim. Hafif ılıtmış olduğumuz sosumuzu süzgeçten geçiriyorum. Servis yapacağım tabağın alt kısmını biraz önce hazırlamış olduğum bu özel sostan koyuyorum. Şimdi sosumun üzerine file fındıklardan biraz atıyorum. Sıra geldi burrataya. Burrattanın üzerine çok az miktarda zeytinyağı, biraz tuz ve biraz da biberimden ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi bunu da sosun üzerine koyuyorum. Sıra geldi kiraz domateslere. Birer tane kiraz domates, biraz tane biber. Yemeğim servise hazır. Biz bugün İtalya'nın incisi burrata peyniri ile Akdeniz'in incisi Side'yi aynı sunumda buluşturduk. Unutmayın, bu tabakta sadece lezzet değil, ilhamınızı da sunuyorsunuz.